Ön yüzü sarı, arka yüzü yeşil bir A B C D kartonu A E üzerinden katlanıyor. Sonrasında oluşan uzunluklardan A K ve E K arasındaki oranı sormuş bize. A D uzunluğu beş ile orantılı, A B uzunluğu da üç ile orantılı. Buradaki katlama sonrasında A D A K oldu. Bunu şöyle anlayalım. Katlanan şekli geri açalım. D noktası K'ya denk geldi. Yani A D uzunluğu beş K ise A K da beş K'dır. A D beş K ise B C de beş K'dır zaten. Sonrasında şuradaki üç K'yı yazalım ve burada üç dört beş üçgenini görelim. C K'ya K kalacak. Burada benzer üçgenler var. İsimlendirelim açılarını alfa beta doksan, alfa beta doksan şeklinde. Bizden istenen uzunluklara bakalım. doksanın karşısında A K var. Diğer üçgende de doksanın karşısında E K var. Sonrasında alfanın karşısında üç K var. Buradaki üçgende alfanın karşısında K var. K'lar gitti. Benzerlik üç geldi.